Sarımsak tarlasından gelir kokusu, yavaş yavaş çıkar yarim yokuşu. Selviye benziyor sanki duruşu. Olsun, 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 Kastamonulu olsun. İster çamurdan olsun, yeter ki benim olsun. Selviye benziyor sanki duruşu. Olsun, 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 Kastamonulu olsun. İster çamurdan olsun, yeter ki benim olsun. Başına bağlamış sarı yazmayı, tarlaya gidiyor almış kazmayı. Anasından öğrenmiş sofra yazmayı. Olsun, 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 Kastamonulu olsun. İster çamurdan olsun, yeter ki benim olsun. Anasından öğrenmiş vala çözmeyi. Olsun, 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 Kastamonulu olsun. İster çamurdan olsun, yeter ki benim olsun.
Ey insanlar! İşte size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdeki dertlere bir şifa, müminlere doğru yolu gösteren bir hidayet ve rahmet geldi. Miladi 610 yılında Mekke-i Mükerreme'de Nur Dağı'nda Hira mağarasında Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme inen ve 23 senede tamamlanarak 1400 küsür sene sonra günümüze kadar bozulmadan gelen ve Allah Celle Celaluhu ile aramızdaki en sağlam ve kuvvetli bir kapının adıdır Kur'an-ı Kerim.
Çocuklarımızı Hristiyanlaştırmak için misyonerlerin İncil dağıtarak cirit attığı ülkemizde sizleri de bu Kur'an-ı Kerim dağıtım hizmet kampanyasına davet ediyoruz. Diyanetten onaylı Kur'an-ı Kerimlerden toptan alıp dağıtmaya davet ediyoruz. Hadi hemen ekranın altındaki telefonu arayarak siparişinizi verin, alın, dağıtın, hayra vesile olun. Al Dağıt kampanyasına siz de destek verin ve Yüce Allah'ın yüce kitabına karşı vefanızı gösterin. Cüzi fiyatlara elinize ulaşacak Kur'an-ı Kerim'den Kur'an kurslarına, Kur'an talebelerine, alamayan herkese hediye edebilirsiniz. İşte muhteşem fiyat, muhteşem kampanya. Ekranın altındaki telefonu arayın. Sevgili izleyenler, özellikle bu dünyadan ahirete intikal etmiş anne ve babanız varsa birer tane onların adına hediye edebilirsiniz. Onların ruhlarını şad edin. Çünkü bu sadaka-i cariyedir. Hediye ettiğiniz Kur'an-ı Kerimler okunduğu müddetçe sevabı onların amel defterine kıyamete kadar yazılacaktır. Hadi hemen ekranın altındaki telefonu arayın. Alın, dağıtın ve kendi hayrınızı hayattayken kendi elinizle kendiniz yapın. Evet sevgili dostlar, bu Kur'an-ı Kerim'in çok önemli bir özelliği var. Cep telefonlarına indireceğiniz herhangi bir karekod programıyla her sayfanın kenarında bulunan barkodu cep telefonunuza taratarak o
Otobüs yolculuğunda emniyet kemeri şoför kadar yolcular için de yasal bir zorunluluktur. Otobüs kazalarının çoğu yoldan çıkma veya devrilme şeklinde meydana gelmektedir. Meydana gelen bu kazalarda yolcuların emniyet kemeri takmaması araç içerisinde savrulmalarına, araçtan dışarıya fırlamalarına ya da araçla zemin arasında sıkışmalarına sebep olmaktadır. Unutmayın, emniyet kemeri kullanımı can kayıplarını %45, ağır yaralanmaları ise %60 oranında azaltmaktadır. Seyahatiniz sırasında bilmeniz gereken güvenlik bilgileri koltuk arkasında bulunan güvenli seyahat kartlarında bulunmaktadır. Otobüs hareket etmeden önce emniyet kemerinizi gösterilen şekilde ayarlayın ve seyahatiniz süresince takılı olduğundan emin olun.
Sağlıklı istifade etmek mümkün. Çünkü şu kavram var, hani bitkidir, zararsızdır.
Evet.
Tamam, belki bitki zararsız ama bana zararsız, sana belki zararlı.
Evet, aynen.
Mesela örnek vereyim. Basit bir örnek.
Tabii ki.
Sarımsak zararlı mıdır, faydalı mıdır? Hemen cevap verebiliriz. Pazarda da satılıyor, faydalı.
Evet.
Doğru ama kan sulandırıcı, hele ki kumadin gibi çok güçlü bir kan sulandırıcı alan bir insan, kanı zaten fazla fazla sulanmış bir insan, sarımsak gibi güçlü bir kan sulandırıcı bir bitkiyi aldığında ciddi sağlık riskleri yaşayabilir.
Bir insan. Evet.
Veya onkolojide de mesela çok önemli konulardan bir tanesidir. Bitkilerle ilgili bilgi birikimi açısından bitkilerin vücuttaki bazı o mekanizmaları da etkilemesi söz konusu.
Evet.
Yani özellikle greyfurt ve sarı kantaronun bu yönde şeyi var. Yani herkes kullanır ama mesela kronik hasta olup da, kronik hastalığı var olup da birçok ilaç kullanan insan greyfurt'u kullanmaması lazım.
Evet.
Niye? Greyfurt zararlı mı? Hayır değil. Birçok faydaları olan bir bitki.
Evet.
Ama ilaçların kandaki düzeylerini etkiliyor. Greyfurt'un böyle bir özelliği var. Karaciğer üzerinde yaptığı etkiyle ilaçların atılmasını geciktiriyor.
Evet.
İlaçların kan seviyesini geciktiriyor. Bu ilaçlar nedir? Bu bazen kalp ilacıdır, bazen tansiyon ilacıdır, bazen şeker ilacıdır vesaire. Şimdi siz greyfurt alırsanız, öyle özellikle kronik hastalıkları olup da çok ilaç kullanan insanlar için bu önemli mesela.
Evet.
Bu aldığınız ilaçların kandaki düzeyi artar. Mesela günde hani iki kere kullanıyorsunuz ya, diyelim ki bir ilacı sabah bir akşam bir alıyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Niye sabah bir akşam bir alıyorsunuz? O ilacın kanda belli bir düzeyde olması tedavisi için gerekli, tedavi için gerekli. Ama siz sabah bir akşam bir almanız gereken ilacı sabah iki akşam iki alırsanız ne olur?
Kan düzeyinde daha fazla kalır ve tedirginliğe yol açar, tehlikeye yol açar.
Bu sefer ilaçların yan etkileri ve zararları oluşabilir.
Aynen.